3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, hoş geldiniz. Güzel bir pazar günü geçirmenizi diliyorum. Umarım keyifli bir gün olur sizin için de. Ronda haritasındayız. Kanalımızın büyümesi hızla devam ediyor. Hepinize teşekkür ederim. Beğenip paylaşanlara, yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Ancak hala abone olmadan izleyen birçok dostumuz var, arkadaşımız var. Rica ediyorum, videoları abone olursanız, abone olarak izlerseniz bu kanalımızın büyümesine de çok büyük katkı sağlayacak. Kanalımızın büyümesi demek eğlencemizin, arkadaşlığımızın da kalabalığımızın da büyümesi demek olacak. Yine de hepinize çok çok teşekkür ederim. Etkileşimde bulunan arkadaşlarıma ve tüm dostlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi şurada bir inceden lootumuzu yapalım. Hemen aksiyona geçeceğim. Şuradan şunu alalım. O güzel oldu bu. Duydum sesini. Gördüm. Şimdi o da beni gördü. Kötü sprey. Ah, kendi ellerimizle adama gördü mü? Görecek o şu anda. Zannederim. Kötü. Bir tane. 3 tane yedi. 4 tane. Bunlar boşa gitti. Kötü. Beni gördü. Oo. Tam sıktığı anda Allah'tan canı kalmamış da o da bize karşılık verecekti yoksa. M24. Bunu alırız ya. Bunu tabii ki alırız. Sevdiğimiz bir tüfek. Şuradan sesi aldım. O arada kaldık. Arada kaldık. Az önce söylediğim şey işte, bundan çok geriliyorum. Gördüm. Gördüm. O zaten bir tane. Şimdi o da bizi ciddiye aldı muhtemelen. Ya böyle olmaz ki ama. Canını dolduracak. Can basmadan gidip müdahale etmek istiyorum hemen can basmadan.
Can basmadan müdahale etmek istiyorum. Müdahale ettik. Müdahale ettik. O da bize müdahale edecekti muhtemelen de. Şurada inceden bir canımızı dolduralım. Sesleri duydum. Gideceğim hepsine. Gitmeye çalışacağım yani. Şurada şunu basalım. Yani çatışmalara doğru yine hareketliyiz dostlar. Ama sesleri duyduğum kadar kimseyi gördüğüm de yok. Evet, trafik kazasına mağlup oldu arkadaş. Şu soldan bir ses geliyor. Çatışıyorlar mı? O, bize mi sıktılar? Oo, gördüm. Gördüm. Şuradan bir cover alabilirsin. Arabaya yapma. Arabaya yapma. Araba lazımdı. Gazda. Bir daha gazda olmasının avantajını iyi kullandık bence. Buradan devam edelim. Hemen diğer çatışmalara doğru akacağım. Sizler için de yani maç çok heyecanlı başlamasa da şuraya gördüm. O arkadaşlar devam var mı onların? Sanki bir kişi daha varmış gibi ama şuradan bir bakalım. Göremedim bir şey. Yani çöp gibi. Şuradan lootlanacağım. Dostlar, abone olmadan izleyen arkadaşları hatırlatıyorum sürekli ama yani abone olursanız çok sevinirim. 1000 aboneye çok az kaldı ve 1000 aboneyi geçtiğimizde bir kişiye özel bir hediye düşünüyorum, vereceğim. Bununla ilgili fikirleriniz varsa da yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz benimle. Yani kanal sizin kanalınız. Şuradan. Oo, çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Bir 3 set yaparız. 3 set. Çantamız 3 ama 3 set yaparız. Tamam. MK'yı almayacağım. Dostlar, dediğim gibi yani paylaşımları yapan benim ama kanal sizin kanalınız. İstediğiniz gibi etkileşimde bulunabilirsiniz. Ne kadar kalabalık olursak gördüm. O trafik kazasına yani adamı aldık ama biz de gidiyorduk az daha. Dediğim gibi kanalı büyütmek konusunda hep birlikte bir el atarsak beğeniler, paylaşımlar hepimiz için keyifli bir iş ortaya çıkacak zaten, eminim.
Şurada sıkıyor şimdi bana. Bir inceden bir gideceğim onun yanına. Oh, yakın. Gördüm. Şimdi hocam arabaya sıktın zaten. Yok. Çok güzel. Hemen burada canımız. Şuradan çıkmak istiyorum çünkü her yerden sesler geliyor. Hem seslere gitmek istiyorum. Hem sesleri sağdan duydum. Sağda duydum. Dostlar inanılmaz bir kitle. İnanılmaz bir topluluk var burada. Yani el attığı her şeyi kaldırıp sırtlayan, şuradan ateş ediyor birisi. Pusucular sağda duydum. Araba mahvoldu. Tamam üstad. Göster. Oradasın. Tamam, son anda. Son anda ince gördük. Dediğim gibi burada inanılmaz bir kitle var. Kanalı 1000 kişiye ulaştırmak istiyorum. 1000 kişiye ulaştığında da bir kişiye çok keyifli bir hediyem olacak. Şuna bakalım. Hediyeyi kazanmak isteyen arkadaşlarımdan da küçük bir rica olacak ve hediyeyi vereceğim zaten. Vallahi bir şey göremedim. Bir şey göremedim. Şurada benim dışında 2 kişi kaldı. Yani ne oluyor ne bitiyor anlamadım. Pusuya da düşmek, arkalanmak da istemiyorum. Dostlar maçın buraya kadar olan bölümü yani inişli çıkışlı oldu ama bence pazar günü için keyifli, şurada bir drop var. Keyifli, eğlenceli olduğunu düşünüyorum ben. Yani öyle pazar çıtırlık videolara devam edeceğim. Miramar videosunda ince bir edit yapmıştım. Kesme biçme gibisinden. Bu video için de aslında düşünülebilir. Çok inişli çıkışlı gitti gibi geldi bana, bilmiyorum. Şu anda yeniden bir seyredeceğim videoyu. Kimseyi göremedim. Buraya kadar videoyu izleyen tüm arkadaşlarıma abone olsun olmasın Adamı gördüm bu arada. Adamı gördüm. Hadi. Oo. Masterclass bir oyuncu belli. Bir headshot. Çabuk toparladı. Çabuk toparladı. O da beni gördü mü? Şöyle bir yerimizi değiştirelim inceden. Bir bomba atacağım oraya. Oh. Dostlar. Ne oldu? O da bana bomba attı. O da bana bomba attı. Kıvrılacağım. Oo, sert. Alana da gitmem lazım. Oo. Ne oldu? Çok iyi ama ben mi öldürdüm? Yo. Şurada karşıda muhtemelen. Birebir kaldık. Yalnız bu arada kim kimi öldürdü onu anlamadım desem. Alanda çok yakındayız. Sis atacağım. Adam orada olabilir. Çünkü geldiği zaman bu adamın lootuna da bakmak istiyorum. Çünkü drop almış, bayağı da iyi bir oyuncu gibi duruyordu. Bunu nereden ateş ettiler acaba? Bu adam bu taraftaysa buradan etmişlerdir. Dostlar, hepinize veda ediyorum. Güzel bir pazar geçirmenizi diliyorum. Hakkınızı helal edin. Dalıyorum. Dalıyorum dedim de. Yani bir pusucu yine galiba karşı karşıyayız. Hiçbir şey göremiyorum. Buralarda değil. Ah, dostlar. Şuna bakacağım. Hazır. Yanlış bir şey yapıyorum. Evet ama. Tamam, şu bombayı falan alalım, lazım olabilir son alanda. Hayda gör. Aa, hayır hayır hayır. O da bizi görmüş.